Sayın Cemiyet Başkanım, değerli basın mensupları arkadaşlarım, bugünkü size açıklayacağım dört Eylül Sivaslılar Derneği'nin Yalova'daki bir faaliyetiyle ilgili bir bilgilendirme yapacağım. Hepiniz hoş geldiniz, saygılar sunuyorum. Derneğimiz iki bin yirmi yılında kuruldu. Ben o günden bu tarafa dernek başkanlığını yürütüyorum. Ayrıca Yalova'da konuşlu bulunan Emekli Astsubaylar Derneği'nde başkan yardımcısıyım ve arkadaşlarla beraber yola çıktığımız on dört ilimizin de içinde bulunduğu Anadolu Dernekler Federasyonu'nda da hem üye hem başkan yardımcısıyım. Bu arada Sayın Başkanımızın acil bir işi olduğu için ve bu tarihte de burada olamadığı için kendisinin Vedat Başkanımın selamlarını size iletiyorum. Onun yerine başkan yardımcımız Alaaddin Başkanım burada, Alemdar Başkanım burada, Yeni Malatyalılar Dernek Başkanımız burada, Çukurova Dernek Başkanımız burada ve yine üyemiz olan Emekli Astsubaylar Dernek Başkanımız burada. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Arkadaşlar, dört Eylül Sivaslılar Derneği Yalova'da konuşlandığı günden bu tarafa bazı, bazı faaliyetlerde bulundu. Bunu şöyle kısaca size izah edeyim. Biz kuruluşundan itibaren pandemi dönemine rast geldiği için o dönemde yine faaliyetlerimizi devam ettirdik ve elli öğrencimize burada tablet verdik. Ayrıca yine bazı okullarımıza Emekli Astsubaylar Derneği ile beraber atkı bere dağıtımında bulunduk. Buradaki kütüphanelerin kuruluşunda yine Sivaslılar Derneği olarak elimizden geldiği kadar yardımcı olduk. Ayrıca her Ramazan ve Kurban Bayramı'nda ise üç yüz ve üç yüz elli aileye yardımlarda bulunduk. Bu işi de hala devam ettiriyoruz. Son olarak Anadolu Dernekler Federasyonu Başkanı'nın da destekleriyle Sivas Yıldızeli Güneykaya Köyü'nde beş yüz yirmi dokuz öğrenciyi giydirdik. Ve beş yüz yirmi dokuz öğrenciye Emekli Astsubaylar Derneği yönetimiyle beraber atkı bere gönderdik. Onları da yine, e, çocukları sevindirdik orada. Son olarak da şimdi yine Emekli Astsubaylar Derneği ile beraber ve Güneykaya Belediyesi ortaklığında bir şehit kütüphanesi kuruyoruz. Onda Allah nasip ederse Eylül ayında okulların açılışı anında buradan arkadaşlarımızla, yönetimdeki arkadaşlarımızla beraber gidip açılışını yapacağız.
Şimdi bugün için söyleyeyim. Bugün biliyorsunuz beş Ağustos Sivaslar Günü. Yani dünyada Sivaslar Günü var mı derlerse evet var. Maalesef işte bizim memleketimizin en büyük acı kaderi çok göç veren bir şehriz. Cumhuriyet şehriyiz. Bu Cumhuriyet şehri bugüne kadar yıllardır hem tarihte, hem gastronomide, hem turizmde, hem folklorda, hem güreşte ve yine dünyanın iyi tanıdığı kangal köpekleriyle meşhur bir şehrimiz. Ama bu şehrimiz bugüne kadar hep garip kalmış. Büyük destekler alamamış. Ancak kendi yağıyla kavrulan bir şehir olmuş. Biz de buradaki Sivaslı hemşerilerimizi Yalova'daki diğer illerimizle ve Yalovalılarla buluşturmak için elimizden gelen faaliyetleri yapıyoruz. Bunu yerine getirmek için de bizim derneğimizin kuruluşuna uygun olarak dört Eylül ve yedi Eylül tarihleri arasında Yalova'da Millet Bahçesi'nde Sayın Belediye Başkanımızın da onurlarıyla bir etkinlik düzenleyeceğiz. Bu etkinliğimiz sadece Sivas kültürünü, Sivas folklorunu, Sivas gastronomisini ve Sivas'ın tarihi yerlerini ortaya çıkaracak ve halkımızı bunlara bilinçlendirecek şekilde yapacağız. Bu dört günün her akşamı Sivas folkloru ve Sivas türküleriyle ve Sivaslı sanatçılarımızla ve yerel sanatçılarımızla desteğiyle devam edeceğiz. Yine bunun için biliyorsunuz son zamanda bazı olumsuzluklar nedeniyle illerden de izin alınması istendi. Biz de dört Eylül Sivaslılar Derneği olarak Sivas Valiliğine müracaatımızı yaptık ve onlardan Sivas bu etkinliği düzenleyebilmek için İl Turizm Kurulu Kurulu'ndan izin istedik. Onlar da yirmi yedi bin dört yüz yirmi altı sayılı kayıtla bizim dilekçemizi kabul ettiler. Sözlü olarak bu izni verdiklerini üç dört gün içerisinde de şahsıma buranın izin belgesini göndereceğini beyan ettiler. Onu da size açıklayıp, açıkça belirteyim. Bununla ilgili de dilekçemizin örneği yanımda. Bunu da basın mensuplu arkadaşlarıma sunacağım. Yine dört ve yedi Eylül tarihler arasında Sivas'la ilgili yapacağımız olan olduğumuz şeyle ilgili davetiyelerinin de örneklerini size gör. Herhalde biliyorum, baktınız mı? Önünüzde olması lazım. Böyle bir çalışmamız var. Bunu da yapacağız. Ve işimizin tek gayemizin sebebi Sivas'ı Sivas'ı tanıtmak, Sivas'ın tarihini anlatmak, Cumhuriyet'in nasıl kurulduğunu, Sivas Kongresi'nin nasıl olduğunu bunları da dile getirecek şekilde bir çalışma yürütüyoruz. Eğer bir aksilik olmazsa iki Eylül tarihinde ya Halk Eğitim'de veya Kültür Merkezi'nde bir Cumhuriyet, Atatürk ve Sivas konulu bir söyleşi yapacağız. Onda tanınmış bir yazarımızla Sivasları buluşturacağım. Bunun için de bir çalışmam var. İnşallah bunu da gerçekleştireceğiz. Bu olanların yapılma sırasında bana en büyük emeği ve desteği olan başta Alemdar Başkanıma, Vedat Başkanıma ve Erdoğan Başkanıma huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sivas Belediye Başkanı'na ve oradaki arkadaşlarımıza çok teşekkürler ediyorum. Onların bana büyük destekler oldu bu yola çıkmamızda. İnşallah yüzümüzün akıyla bu işi bitiririz ve Yalova'ya Sivas'ın nasıl bir şehir olduğunu, kültürünün ne olduğunu, insanların nasıl can siperhane birbirlerine dost geçindiklerini, dostluklarını, komşuluklarını burada anlatabilirsek bizim için en büyük mutluluk olacak. Ben kısaca bunları bahsediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.